Selamünaleyküm. Diyanet 2024 Yaz Kur'an Kursu. Konumuz tenvin. Sayfamız 20. Tenvin iki üstün, iki esre ve iki ötre. Yani harfin üstünde bulunan iki çizgi olursa en an sesiyle, altında olursa in ın sesiyle, üstünde şu işaret olursa yani iki ötre olursa ün un sesiyle okutuyor. Harf ince ya da kalınsa ona göre ses vereceğiz. En, in, ün. Bu da en bu arada. Ben, bin, bün. Ten, tin, tün. Daha önce buna benzer bir okuma yapmıştık. İlk elifbaya başladığımızda ne demiştik? E, B, B, Bü. T, T, Tü demiştik. Şimdi ona benziyor ama sonunda ın sesi var. En, in, ün. Ben, bin, bün. Ten, tin, tün. Sen, thin, sün. Lütfen peltek söyleyelim bunu. Sen, sin, sün değil. Bunu çocuklar çok yapıyorlar. Peltek dilimizin ucunu ısırıyoruz. Sen, thin, sün. Cen, cin, cün. Han, hin, hun. Boğaz ortasından çıkan bir harf. Han, hin, hun. Hırıltılı söylüyoruz. Den, din, dün. Zen, zin, zün. Ran, rin, run. Ran, rin, run. Zen, zin, zün. Sen, sin, sün. Şen, şin, şün. San, sin, sun. Van, vin, vun. Van, vin, bun. Van, vin, zun. An, in, un. Gan, gın, gun. Gan değil. Çocuklar buna da genelde ayın, gayın harfi diyorlar. Gayın değil, yumuşak G ile söylüyoruz. Gan, gın, gun. Fen, fin, fün. Gan, işte bu ga. Gan, gın, gun. Ken, kin, kün. Len, lin, lün. Men, min, mün. Nen, nin, nün.
Ven, vin, vün, hen, hin, hün, yen, yin, yün. Bu kadar. Bir şey söylemek istiyorum. Şimdi iki üstün dedik, iki esre, iki ötre dedik. Genelde iki üstünlerde hep bir tane elif var gördüğünüz gibi. Bakın. İki üstünlerde harfin yanında hep elif var. Bu şekilde bunu da belirtmek istedim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.